Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, Takashimaya kayıt olduğunuzda size 20 TL'lik bir bonus verecek. Peki bu bonusu nasıl kullanacaksınız? Vergi iadesi salonuna tıklayacaksınız. Alttan. Bu arada kayıt olurken davet kodumu kullanarak siz de takımıma katılabilirsiniz. Vergi iadesine girdikten sonra şu çikolata Tobi Erane şuraya tıklayacaksınız. Satın almak için tıkla diyeceksiniz. Ve diyelim aldınız. Aldıktan sonra şurada yerleş var. Yerleşe geliyorsunuz ve tıklıyorup satıyorsunuz. Peki takımıma nasıl geleceksiniz? Onu anlatayım. Takımıma gelmek için şu davet kodu yerine 204 816 yazıp takımıma katılabilirsiniz. Takımıma göz atacak olursak şu an takımımda kaç kişi var onu da göstermek istiyorum. Şu anlık takımımda 57 kişi var. 57 kişi var. Açıklama kısmına link bırakacağım. Davet kodumu da bırakacağım. Orada davet kodum 204 816 816 yazarak giriş yapıp kaydolup kazanmaya başlayabilirsiniz. Ürünleri gösterecek olursak para çekmede minimum parayla 100 TL, banka kartıyla da 150 TL. Gördüğünüz üzere ürünleri satıyor, alıp satın alarak veya aynı zamanda satarak da para kazanıyorsunuz. Açıklama kısmına link bırakacağım. Davet kodumu da bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabilirsiniz. Davet koduma da bakacak olursak 204 816 yazıp kayıt olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. 204 816.